Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. İsrail Savunma Bakanı Katz'ten Dürzilere destek ziyareti gerçekleşti arkadaşlar. Burada açıklamalar yapıldı. İsrail Savunma Bakanı Katz, İsrail'deki Dürzi toplumunun ruhani lideri Şeyh Muvaffak Tarifi evinde ziyaret etti. Ziyaret sonrası sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İsrail'deki Dürzilere tam bağlılık ve destek mesajı verdiğini söyledi. Katz, Suriye'nin Suveyda bölgesindeki Dürzilere acil tıbbi ve insani yardım ulaştırılması için işbirliğini geliştirmeyi hedeflediklerini de sözlerine ekledi. Ayrıca Suveyda çevresindeki Dürzi yedek asker ve subaylarla görüşerek onların topladığı verilerin İsrail ordusunun operasyonel ve insani faaliyetlerine katkı sağladığını da aktardı. Diğer bir yandan entegrasyon meselesiyle alakalı açıklamalar gelmeye devam ediyor. Hem A B D kanadından hem de Fransa kanadından açıklamalar yapıldı. Ee, ve e, A B D'li senatör, A B D'li isim William, Suriye'de koşullar değişiyor dedi ve S D G de buna ayak uydurmak zorundadır ifadelerini kullandı. Amerikalı diplomat William Rudolph T V'ye verdiği özel röportajda Demokratik Suriye güçlerinin Suriye Ulusal Ordusu'na entegrasyonunun zorlu ama gerekli bir süreç olduğunu belirtti. Ee, ve William, S D G'nin IŞİD'e karşı verdiği mücadelede önemli bir ortak olduğunu ve A B D'nin bu fedakarlıkları anlaması gerektiğini de vurguladı aynı zamanda. Suriye'deki değişen koşullara da değinerek iyi liderlik, geçmişten gelen kazanımları koruyup yeni yönetimleri kabul ederek geleceğe yürümektir. S D G'nin yapması gereken de tam olarak budur dedi. Ayrıca Kuzey ve Doğu Suriye'deki yerel yönetimlerin ademi merkeziyetçi taleplerinin müzakerelerde uzlaşma yoluyla çözülmesi gerektiğini de söyledi. Sözlerine ekledi. Çünkü biliyorsunuz ki S D G kanadından aslında işte silah bırakma meselesinin söz konusu olmadığı haberleri sosyal medyaya düşüyordu. Ve gelinen noktada hem işte Suriye, Şam hükümeti hem Fransa, Fransa'daki Paris'te önemli e, görüşmeler gerçekleşeceğini zaten biliyorduk ki İsrailli yetkililer, Suriyeli yetkililer ve A B D'li e, temsilci Tom Barrack orada bir dizi görüşme gerçekleştirmişti ve bu görüşmenin ardından da özellikle Suriye'nin kuzeydoğusuna vurgu yapılarak bu entegrasyon meselesinin hızlandırılması gerektiğini söylemişti. Her ne kadar bu durum bu şekilde olsa da şu anda bir tıkanıklık olduğunu bizlere gösteriyor bu entegrasyon meselesinde. Suriye'deki yerel yönetimlerin ademi merkeziyetçi taleplerinin müzakerelerde uzlaşma yoluyla çözülmesi gerektiğini söylüyor William. Suriye'deki etnik ve mezhepsel gerilimlere de dikkat çeken William, özellikle Suveyda'daki şiddet olaylarının tehlikeli olduğunu ve Şam yönetimiyle uluslararası dostların bu konuda işbirliği yapması gerektiğini de ifade etti. Eski diplomat A B D'nin S D G ile olan ortaklığının önemine vurgu yaparken IŞİD'in yeniden ortaya çıkma riskine karşı da S D G'nin varlığının kritik olduğuna dikkat çekiyor. S D G'nin Şam yönetimiyle doğru dengeyi bulması ve adil bir anlaşmaya varması gerekiyor ifadelerini kullandı. Ve Macron da e, S D G'ye aslında bir çağrı niteliğinde bir açıklama yaptı, bir mesaj gönderdi. S D G Suriye müzakerelerinde ilerleme çağrısı yapıyor e, Macron ve artık bunun hızlandırılması gerektiğini Macron da dile getirdi. Şiddetten sorumlu kişilerin adalete teslim edilmesi gerektiğini ve bağımsız bir komisyonun bulgularına dayanarak yasal süreçlerin devam edeceğini söyledi. Son dönemde Suveyda'da yaşananlarla ilgili Macron'un açıklamasında önemli bir vurgu da S D G ile Suriye otoriterleri arasındaki müzakerelerin geleceğine yönelik e, oldu. Diyalog sürecinin iyi niyetle devam etmesi gerektiğini vurgulayan Macron, bir gün önce gerçekleşen üçlü görüşmelerde sürecin sonraki önemli adımlarının belirlendiğini kaydetti. Bu görüşmeler uzlaşmanın sağlanması ve Suriye nüfusunun çeşitliliğini yansıtacak bir yönetim modelinin oluşturulması açısından kritik görülüyor denildi. Macron, Suveyda'daki ateşkesin umut verici bir gelişme olduğunu belirterek bunun Suriye'yi kapsayıcı barışçıl diyaloglarla birleştirme çabalarının temel e, temeli olması gerektiğini söyledi ve tüm vatandaşların haklarının korunmasına da dikkat çekti. El Şara ile yaptığı görüşmede Macron, yerel aktörlerle işbirliğine dayanan ve hem yönetimi hem güvenliği garanti altına alan ulusal bir çerçeveye dayalı siyasi çözüm konusunda Fransa'nın desteğini bir kez daha yeniledi ve buna ev sahipliği yaptıklarını söylüyorlar ve bu entegrasyon süreciyle alakalı da bu durumun derhal hızlandırılması gerektiğini söylüyor. Yani e, her taraf, yani özellikle masada bulunan bütün taraflar bu konuyla ilgili hızlandırılması gerektiğini ifade ediyor ama süreçte bir ilerleme yok. Yani diyalogda bir ilerleme yok. En sonunda hatırlayacağınız üzere Hakan Fidan da bir açıklama yapmıştı ve yapmış olduğu açıklamada S D G'nin bir an önce özellikle bu entegrasyon meselesine Şam'a katılmaları gerektiğini söylemişti. Hatta işte Türkiye'nin de bunda şahit olması e, önemli bir husustur açıklaması yapmıştı. Bakalım nereye doğru evrilecek göreceğiz. Diğer bir yandan gelelim memlekete. Türkiye'nin dört bir yanında orman yangınları var arkadaşlar ve Bursa'da özellikle dün gece yerleşim yerlerine çok yaklaştı. Şu ana kadar gördüğüm en büyük yangınlardan biriydi. Orman yangınlarından biriydi Bursa. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan bu konuyla alakalı bir açıklama yaptı ve mesajında Türkiye orman yangınları, yangınlarına karşı havada ve karada büyük bir mücadele yürütmektedir dedi. Yeşil vatanımızı korumak için hali hazırda yirmi yedi uçak, yüz beş helikopter, altı bine yakın kara aracı, yirmi beş bin kahraman orman çalışanımızla yüz otuz iki bin gönüllümüzle birlikte gece gündüz teyakkuz halindeyiz dedi. Tarım ve Orman Bakanlığımız başta olmak üzere ilgili tüm kurumlarımız AFAD'ın koordinasyonunda çalışmalarını aralıksız şekilde büyük bir hassasiyetle, özveriyle ve fedakarlıkla sürdürmektedir dedi ve üç bin altmış iki yangının söndürüldüğünü e, duyurdu. Bu konuyla alakalı DEM Parti'nin eş genel başkanı Sayın Tülay Hatimoğulları da bir açıklama yaptı ve sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullanıyor Sayın Hatimoğulları. Ülkenin dört bir yanında günlerdir devam eden yangınlar yüreğimizi yakıyor. Yaşanan tüm felaketlerde benzer acıları tekrar ve tekrar yaşıyoruz. Gölgesinde dinlenebileceğimiz tek bir ağaç kalmadığında mı etkili bir müdahale başlatılacak? Sorumlular hamaset dolu açıklamalar yerine acilen seferberlik haliyle ülkenin dört bir yanında çalışma yürütmeli. Gece çalışabilen yangın söndürme uçakları ve helikopterler sağlanmalı. Yerel yönetimlerin yangınlara müdahalesinde yetki ve imkanları arttırılmalı çağrısında bulundu iktidara. E, bu da önemli bir açıklama açıklamada e, açıklamadaydı. E, açıklamaydı, özür dilerim. E, konuşamadım bir an. E, ekranda gördüğünüz fotoğraf da Bursa'dan arkadaşlar. E, bu kare Bursa'da çekilmiş ve yangının yerleşim yerlerine ne kadar yaklaştığını aslında görebiliyorsunuz bu karede. E, umarım e, can kaybı olmaz ve bir kez daha Bursa halkına ve e, başta Bursa halkına ve Türkiye'de orman yangınlarının olduğu bütün illere geçmiş olsun dileklerimizi İlk Bakış T V olarak iletmiş olalım. Evet, gelişmeler bu şekildeydi. Gelişmeler yaşandıkça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Siz de bu gelişmeleri kaçırmamak için henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, son olarak da bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.